Tabii ki maçın değerlendirmesini yapmak çok kolay değil. Rakip erken yirminci dakikada on kişi kaldığı için, ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Fenerbahçe'nin de bir tane golünün verilmediğini e, açık açık söylemek lazım. Trabzonsporlar aşırı derecede duygusal ve e, sert, hatta hadsiz açıklamalar yapıyorlar ama Trabzonspor ilk defa on kişi kalan bir takım değil, ilk defa golü iptal edilen bir takım değil. on kişi kaldıktan sonra e, hiçbir varlık gösteremediler. doksan dakika boyunca e, maçın genelinde sadece bir şut attılar. İlk şutları seksen yedinci dakikada geldi. on kişi kalan takım bu kadar kendi sahasında oyunu kabulleniyorsa biraz da Fatih Tekke'nin kendini eleştirmesi lazım. Öyle açıklamalar izledik ki işte maçı konuşmaya gerek yok gibi. Evet, Trabzonspor'un iptal edilen golünü ben de tekrar tekrar izledikten sonra şimdi sağlam kafayla yanlış buluyorum. Ama Fenerbahçe'nin de golü, içerideki golü, gol çizgisi çekilmedi, sayılmadı. Kırmızı kartta bileği kırılıyordu Kerem Aktürkoğlu'nun. Kırmızı kartta bir itiraz yok. Hakem kötü olabilir ama bu maçı bariz bir şekilde değiştirecek kararlar verilmedi. Trabzon'un golü iptal edildiyse Fenerbahçe'nin de golü verilmedi. Fenerbahçe'nin genel anlamda iyi olduğunu, dört günlük süreçte iyi bir e, görüntü verdiğini söylemek istiyorum. Alanyaspor maçında göreceğiz. Bu takım bu şekilde oynamaya devam edebilecek mi? E, o istenilen ofansif, baskılı futbol oynanabilecek mi? Tedesco bu konuda umut verdi.